Polis karakolu.
Nereye oynuyor?
Karakol.
Karakolu.
Ha.
Harikulade.
Herhangi bir şeylik yapmadım. Zorluk morluk falan girmedim.
İyi yaptın.
Ektoplazma carçut falan var ya.
Yani bizi bizi gelecek şeylere gerek yok.
Hiç gerek yok. Tabii delikanlıyı bozar.
Aynen. Aynen öyle.
Yani normal... Bak düşün. Adamlar içeride hayalet var diye karakolu boşaltmışlar. Bak. Bak. Muhabbete bak.
Ve biz üç silahşör.
Tabii.
Aynen öyle. İşimizi göreceğiz.
Oğlum.
Ben şöyle bir...
Neyi böyle çıkarttım?
Oy, oo.
Oo abiyi buldu.
Abi buldu evet. Ben şuranın ışığını yakayım da ne olur ne olmaz.
Benim koruyacak bir şeyim kalmadı.
Şurayı da yakayım.
Where are you? Are you here? Aha.
Ne oldu?
Ee, beyaz lekeler görüyorum. Beyaz lekeler görüyorum.
Oo çok şey varmış lan. Odası varmış buranın da. Burada neye ışık veriyor lan? Ha.
Are you here? Are you here? Where are you? How old are you? Can you hear me?
Bir telefon çalıyor ama telefon yok.
Aç kanki. Bakalım.
Kanka telefon çalıyor, telefon yok.
Ouija tahtasıyla oynamıyor.
Burada bir yerde neyse. Telefon mu saklamış?
Oo.
Telefon
Her an bir atak her an bir atak yiyebiliriz.
Ya.
Ya oyuncak ayıyı niye bu üçlü kanepenin üstüne koymuş acaba ya? Üçlü kahve.
Oo.
Şimdi alt kattasınız değil mi siz? Ben üst kata bakıyorum da. Üst katta
Annenin... Aa, asansörü kullanabiliyoruz mu?
Kullanabiliyoruz mu? Yok.
Ee, yok, kullanamıyormuşuz. Sadece içeri girdiğinde bir cınk sesi çıktı, o kadar.
<laughs>
Hmm. Not defterini alayım. Voodoo ve Pain'i alayım.
Burası büyükmüş ha.
Tam hareket. Büyük büyük.
Bayağı büyükmüş hem de.
Kocaman bir de alt katı var.
Değil mi ya? O da var.
Bir alt katı var, üst katı var.
Şşş. Ne oluyor öyle?
Are you here? Where are you? Are you here?
Kup kup falan.
Are you here? How old are you?
Nas.
Yakaladı beni. Aman.
Ne oluyor öyle?
Oo.
Amanin.
Ne oluyor? <laughs> Yanımdan Enver geçti.
beş, üç, üç, red üç kanki burada.
bir derece sıfır derece kanka.
Hayır.
Kanka bir dereceyi gördüm minimum.
Dur kapının önüne, önüne bırakalım kanki, bu şey gelmesi kolay olsun.
Aa direkt karaladı lan.
Aa, Bu biraz ya bir halden anlıyor ya.
Halden anlıyor, halden anlıyor. Yardımcı, yardımcı olmak istiyor kanka. Aslında Aslında iyi.
Yormuyor. Karalama mı ya?
Şey.
Are you here?
Kim kapattı onu?
Ben kapattım kanki. Hani fazla fobyadan <laughs> alışkanlık. <laughs> Are you here? Where are you? How old are you? Can you hear me? Are you here?
Hmm. Aha bur nereye gösteriyor bu? Ha, yüksek ihtimalle alt katta bir yerde bu. Ya da üst katta.
Kanki beni buraya çekti. E M F B üç verdi. Pardon üç değil mi? Yani Red üç verdi.
Red üç.
Red üç verdi aynen.
Oha. Bir dakika. Nasıl? Red üç. Kanka Darkness.
Darkness. Klasik. Klasik siyah abimizi göreceğiz.
Abi.
Aa şey buldum. Cursed Mirror'ı buldum.
Ne buldun?
Aa şey.
Ne oluyor?
Lanetli aynayı buldum. Kaldırayım mı?
Şeyde bu ya. Alt katta ha.
Kaldırayım mı? Emin misiniz? Ama kanki burada direkt yazdı.
Ya burada ya, ya geziyor ya hani belirli bir odası yok ya kanka.
Olabilir. Olabilir olabilir. Alt kata mı inelim? İnelim abi.
Ee, bu arada Ouija tahtasında etkileşimi yok. O yüzden genç, bilginiz olsun.
Emi, ar, a, i, a, indiniz mi şeye alt kata?
Leke var yerlerde. Alt katta kanki. Alt katta. E M F üç burası. Are you here? Are you here? Where are you? How old are you?
Aa burada E M F'e bakabilirsin.
Can you hear me?
Şeylerle oynuyor.
Are you here? Yine are you here?
Oy, e, aa leke var.
Tam burası. Are you here?
Kan lekesi diye geçiyor herhalde.
Are you here? Can you hear me?
Herhalde.
Are you here?
on bir derece. Gırlıyor.
Ne oluyor?
Aa, fasulyesini oynamıyor bu da. <laughs> Bu da fasulyesini oynamıyor.
Aynen aynen. Bu da fasulyesini oynamıyor.
Dur şey bırakayım. Oja şey. Um, Wood'u bırakayım. Bak bıraktım direkt.
Beni bir yalnız bırakmayın.
Sendeyim. Mete bize bir korun, korunacak bir şey gitsene ya.
Ee, yanımda zaten altın bomba var.
Ne bu?
Kanka beş yüz bin. Ben yukarı çıkarım abi. Gir. Lan oğlum bak. Tip tip hareketler yapma. Bir, e, şimdi termometreyi tam olarak hatırlayamıyorum. Bu e, kan lekeleri var. Karalama yapmış. Parçacık sayıcı beş yüz bin ya kıdemli ya da antik, geçmiş olsun. Ama işte bir de keşke sıcaklığına adam akıllı bakabilseydim ya.
Buralarda bir yerlerde.
Nereye gösteriyor oğlum ya?
Ben böyle
beş yüz bin.
He.
Karalamalar, ayak.
Neredesin Enver?
alt kattayım kanki. Şeye bakıyorum. Hmm. Ee, Voodoo bebeğinin oynayacak mı oynamayacak mı? Ona bakıyorum.
<clears throat> Beyler bir şeyler yanlış olabilir mi?
Tamam kanka sen buradasın. Neden?
Benim aldığım notlar şöyle.
Nasıl yani yalnız?
Elektromanyetik red üç. Ayak izleri, kan lekeleri, not defteri, karalamalar, parçacık sayıcı beş yüz bin.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Ouija tahtasında etkileşim yok. Radyo alıcısında da hırladı.
Etkileş etkileşim yok deme hemen ama bence.
Aynen öyle. Voodoo Doll'da etkileşim yok.
Şu hırlayı da şey yapayım.
Bakalım.
Hırladı. Agresif veya ava giden bir kahpenin evladıymış.
Can
Kendisi. Kardeş bu nasıl bir çalışma yeri ya?
Can you give us a sign?
Bu tam merdivenin başında.
Can you give us a sign?
Ha bu şey. Ha burada oturuyor. Burada suçlulara bakıyor. Bunlar içeride tabii.
Depo.
Buradan böyle geliyor bakıyor.
Can you give us a sign?
Tamam. Tamam herkes.
Burada burada burada.
Tamam. Sıkıntı yok. Herkes yerinde.
Arkamda kanki. Arkamda.
Ne arkanda?
Şey arkam.
Koç.
Eksi sekiz. Eksi sıfır sekiz yalnız. Eksi sekizden kastım. sıfır nokta sekiz.
Geçti ya. Yukarı gitti herhalde. Sağ taraf.
Herhalde. Bir, bir sürü de iz bırakmış lan.
Ben bir gideyim. Elime bir malzeme alayım.
Eksi sekiz, eksi on. Şey.
Yok yok. Eksi sıfır sekizdi bu.
O ne ya?
Aa kanki. E, Ouija board sağlı sollu oyun.
Ne oluyor? Ananı sikeyim! Aptal orospu çocuğu!
Attım attım.
Tamam. Korumuyor galiba kanki.
Manyak oğlu manyak!
Oo ben öldüm.
Korumuyor.
Aa!
Ee, Ouija board kanki, Ouija board kanki fena oynuyordu.
Aklım çıktı ya.
Bu ne lan? Bunun müzik, bu müzik ne?
Evet, niye böyle müzik var?
Avlıyor mu? Avlamaya mı başladı acaba?
Herhalde. Ba. E, eksi beş artı beş arası.
Ha, çok garip. Eksi beş artı beş tamam.
Aha.
Randomly. Ancient.
Darkness ama şeyi bilmiyoruz. Ouija tahtasıyla oynadım bu arada.
Evet, random kanki. Sağa sola. Sağa sola oynasa.
Sağa sola mı? Tam kıdemli ama işte agresif mi ava giden mi onu bilmiyoruz.
Aynen öyle. Agresif. Agresif deneyeyim mi ben? Bakayım agresif mi?
Bir tane kanka agresifi. Aynen.
Aynen agresif.
Tamam. Ne diyor şimdi? Bulduk birader.
Aynen öyle. Mete'yi Mete'yi canlaması lazım.
Altın bombe kanka, altın bomba. Ne oluyor altın bomba?
Aynen öyle.
Şşş.
Benim daha demin fırlattım.
Tamam dur. Ben mağazadan alayım bir tane.
Aynen öyle. Al kanki.
Nerede o? Ee, altın bomba.
Bu ışık ne ya? Ne oluyor? Şey ışık diyorum pardon.
Değil mi?
Ses. Çok garip.
Tamam, altın bombayı aldım.
Tamam bir dakika şimdi. Bir tane de ben alayım.
Şurada bak gösteriyor bak. Aa bir dakika lan. Bu sağ köşeden köşeye hareket etmiyor ki.
Köşe köşe değil işte random dedim kanki.
Aynen pardon. Düzensiz hareket eder. Antikmiş bu. Uf. Antik kancık. Mete'nin ölmesi kötü mü? <laughs> Mete'nin ölüsüne bakalım. <laughs> Ölüsü bile çirkin.
Ronaldo poz.
<laughs> Sü.
Hıı.
<laughs> Dur ya. Kal bakayım öyle.
Can you give us a sign?
He. Ne oluyor öyle?
Enver kaç.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Neredesin sen Enver? Enver neredesin? Nerede?
Kanki buradayım. Arkamdan geliyordu. Geliyor, geliyor, arkamdan geliyor. Çok çirkin bir şey ya.
Gelsin bak, aklını nasıl alıyorum altın bombeyle.
Kanki sen de senin taraftan geliyor.
Aa kapıyı açtı lan.
Işıkları kapattı.
Kapıyı kapattı sonra. Gel mi diyor? Vay hatta ananı.
Çok çok en en te şey değil bu değil mi kanki? En böyle
Ne oluyor amına korum bak ha.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> İlk defa böyle şey yapıyoruz.
Yavşağa bak.
Çok çok korkunç.
Bir şey söyleyeceğim. Birader bak. O ne lan? Bunu kırmış bak. Piçe bak. Aç lan şu kapıyı. Aç. Oyun mu oynuyoruz lan burada?
Burada burada kanki.
Oğlum bak. Uf, canım canım.
Burada sağından geliyor, sağından geliyor.
Nerede o? Kapıyı niye? Oy.
Şey arkamızı kapattı kanki. Eyvah, ay çıkamaz arka arkadan.
Kim nereyi kapattı?
Kanki ka öf, ah vurdum.
Ah! Amına sıçtım. Ka- enseme vurdu kardeşim.
<chuckles>
Ense, enseme üfledi, tokat attı.
Benim de, benim de, benim de bir tane.
Gel. Nerede o?
Soldaydı, solda.
Aynen buradan sesi çıktı ama.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hı? Amına kodumun şerefsizi seni.
Kaç kanki, kaç kaç. Sap saplayacak birimize. Geliyor, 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 geliyor.
Şerefsizim koş. Ananı sikeyim. Ah. <laughs>
Son anda yakaladı.
Ah.
Son anda yakaladı. <chuckles> Kanki bir koşuşu var var ya, Allah seni kandırsın.
Ah. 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 Of. Orospu çocuğu.
Aman. Kanki.
Tansiyonum düştü ya. Oğlum git lan. Dışarıya kadar çıkıyor ahlaksız.
Evet, evet. Çıkıyor, çıkıyor.
Sapık piç.
Beş tane ışık açacağız kanki. Oh, nefes nefese kaldım.
Açarız. Bu bizi bir ne koruyor bizi? Aa, nerede o? Gel orospu çocuğu gel. Gel gel. Delikanlı adamsın ya sen. Delikanlı. Şş. Bak elimde ne var? <laughs> Elimde haç var. Bir. Sonra iki. Sonra üç. Beni korkutamazsın. Ha, bana bir şey yapamazsın. Bana bir şey yapamazsın. Biraz centilmen ama bana önden kapıyı açtı.
<chuckles>
Dört.
İ ilk randevuda.
Kapıyı aç. Piç.
Ne oluyor lan?
Kanki ışık açalım.
Burada kanki, yanımda, yanımda, yanımda.
Kimin yanında?
Vurdu bana. Benim yanımda şu an. Mete'nin ruhlarını görüyorum. A, geldi Mete.
Beyler. Enver arkandaydı.
Gel.
Mete seni kovalıyor.
Arkadaş birazcık ırkçı herhalde.
Açtım. Bir, iki, üç.
Sekti, adamdan sekti.
Hay ananı sikim, lambayı patlattı ya. Üç. Neyse ben üst kata çıkıyorum.
Oy, enseme.
Allah'ım ya, vurma artık. Dört.
Ay ay. Ay, ödüm patladı ya.
Buranın nasıl ışığı yok? Burada nasıl çalışıyorsunuz o zaman ışık yoksa ya?
Kapattı kanki. Oş.
Kanka ışık açın ya. Beş tane ışık açacağız. Bu kadar zor olmamalı ya.
İki tane açtım.
Heh.
Tamam.
Tamam.
Ne var? Magic Book. Sihirli kitabı getir.
Ben getiriyorum Magic Book'u.
Sihirli kitabı getir kanki.
Zeylik. O ne öyle?
Buralarda, buralarda.
Arkanda mı?
Burada, burada. Aynen, aynen.
Ne yapıyor? Adamı bırak. Ha, elinde haç var. Ben bunun arkasına şöyle bir geçeyim. Aha. Kitabı da ya- tamam.
Yandı. Çık, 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 çık.
Kitap da şey oldu.
Biraz biraz agresif bu abimiz. Geliyor baba. Bak, bak, bak. Vuracak ve ensemize vuracak.
Oğlum surata bak ya.
Vurmadı. Çok fenaymış.
Tamam. Işığı sihirli kitap.
Bütün ışıkları Aynen.
Şimdi ışıkları kapatacağız. Biri de kutsal tuz basacak.
Biraz bize şey lazım, malzeme lazım kanki.
Kim?
Gümüş bombayı ben aldım.
Güm- gümüş bomba ne alakalı?
Gümüş bomba var mı? Yok. O değil kanki, kutsal tuz.
Sonuncu.
Yok lan, kutsal tuz.
Elimizde dursun.
Ben ışıkları kapatacağım.
Aynen hadi.
Üst katta ben yaktım. Ben üst kattakileri kapatacağım.
Ben de alt kattakileri kapatayım.
Tamamdır.
Zaten bu arkadaş da kapatmaya yardım ediyor. Kendileri rahatsız oluyor.
Bunu da kapat.
Darkness yani, anladın mı? Hani.
<chuckles> Aynen öyle.
He, ben koyayım ya.
Doğru, doğru. Geliştiriciler bunu düşünmüş.
<laughs>
Kanki, aaa, altta bütün ışıkları kapat.
Ee, başka nereye yaktım ben ya?
Altta tüm ışıklar kapalı aynen.
Tamam, tamam.
Ne var başka?
Tamam, gümüş bomba var bende.
Tamam, gümüş bomba değil kanki şey, aaa
Tuzlu ruh. Rus, Rus tuzu. Rus tuzu ne amına koyayım? Ruh tuzu ya.
Bende gümüş bomba yazıyor.
Gümüş bomba mı? Kanki bir şey yanlış olmuş herhâlde sende.
Evet.
Ya hayır canım. Kutsal tuz şu an.
Aynen bende aynen bende de kutsal tuz diyor.
Neyse ikisini de atarız.
Şu an ofiste kanka.
Allah'ım.
Nerede o?
Ofisteydi, bir ofiste.
Bilmiyorum ki. Ama şey, kapıyı kapattı. Ay burada mı acaba?
Aynaya bakıyorum da ayna
Buradaymış. Ne geri geri gidiyorsun lan? Tipsiz.
Nerede?
Burada burada.
Hani?
İçerideydi, geri geri koştu. Bir dakika, telefon çalıyor, bir saniye. Telefonlar.
Aa burada.
Al. Aa, piça bak, bir de köşede duruyormuş. Kancık kahpe.
<chuckles>
Mete gel. Tamam. Şey. Saldırmıyor. Ya a, kapatma kapıyı. Tamam, kapat kapıyı.
Gelmesin, gelmesin.
Kutsal tuz da atıldı.
Ya, almıyor musun sen?
Şey, kutsal tuzağı attık attık. Yakalayacağız şimdi.
Yok, attınız mı? Yo, olmadı.
Attık canım, attık. Nasıl ol- oldu ya?
Olmadı, şey olmadı, yeşil çıkmadı kanki üstte.
Yok ya, çıktı biz çıktı kanka, çıktı.
Emin misin?
Tabii tabii.
Ben de görmedim ama.
Ben de görmedim.
Allah Allah.
Hı hı.
Siktir git.
Aynen. Ha, şimdi oldu. Baba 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 baba.
Gel buraya gel. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Bak nasıl kovalıyor bak. Bak nasıl kovalıyor gel. Gel gel. Delikanlı öyle kapatmakla kurtulamazsın. Gel buraya. Şimdi biz kovalıyoruz ha?
Nereye gitti? Ka kaçtı.
Aha yakaladı kahpenin torununu.
Nice.
Abi de bunu şunu da atayım da iyice debufflansın. <laughs> Kancık.